Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Agario'nun bambaşka bir versiyonuyla karşınızdayız arkadaşlar. Ben Tamer. Bu arada ismimizi yazalım. Burada yılanız bir. Biz bir tane burada yılanız. Agario gibi. Bunları böyle yiyeceğiz. Bakalım bir şeyler yapabilecek miyiz? Oyn- iyi oynayanlar var çünkü. Bunda fake atmak önemli. Önemli olan gerçekten fake atmak ama. Arkadaşlar bakın şimdi e, yapmaya çalışacağım. Bir tane gördüm. Kaçıyor. Oha! Oo, ikimizi de öldürdü arkadaşlar. Adam çok büyüktü. Aşırı derecede büyüktü. Bu oyunu seven, sevdim. Galiba şuradaki küçükler de küçük yılan yumurtaları oluyor diye biliyorum. Ya bence öyle. Onlara benziyor çünkü. Şuradaki adamı alabilecek miyiz bakalım. Bir şeyler yapabilecek miyiz? Adam ne kadar hızlı. Oo, dur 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 dur. Hadi lan be. Bunda space gibi bir şeyler yok mu? W ya da işte. Onu nasıl yaptı ya? Neyse biz de bir ara bakarız ona. Arkadaşlar e, bu oyunun adı Slither nokta io. Slither nokta io mu? Slither nokta io mu ne? Oo, adamı yedik. Arkadaşlar adamı yedik. Ben de öldüm. Dur bu oyun e, ama bu oyunda hangi tuşlar var ben bilmiyorum ki. Arkadaşlar eğer bu oyunu biliyorsanız oyunda hangi tuşlar var bana söylersiniz. Ben de ona göre oynarım. Söylerseniz de sevinirim.
Hmm. Aha. Nasıl yapıyorlar? Şu an bütün tuşları deniyorum. Niye olmuyor ya? Neyse arkadaşlar, böyle bir oyun işte. Hmm. Agario'dan bana biraz kopya çekilmiş gibime geldi. Acaba bunda e, kontak ayarlarıyla oynayabiliyor muyuz? Skoru da yazmıyor ki. Ha, yazıyormuş. Deneyeceğim. Oha ya, olmuyor. Anlamıyorum ki. Hadi. Hadi lan. Oha. İnanmıyorum ya. Neyle, R ile mi? D ile mi? E ile mi? Lan adam A F K kaldı zannettim. Eğer ben bu adamı yersem var ya, birinciyim. <gasps> Öldü! Öldü! Arkadaşlar şu an büyüyüz. Son seviyede büyüyüz bence. Ama sıralamaya bile daha girememişiz. Benim çünkü çok bir sürü katım var. Kat kat hem de. Yani ben daha bir şey değilim, öyle söyleyeyim. Abi bak şu an kastı, o yüzden yani. Büyüyünce kasıyor oyun. Şöyle ikisini dersem. Şeref. <laughs> Beni öldürdü. Daha sonra ikisini de aldı ama. Ya bana bir şey andırıyor da tövbe bismillahirrahmanirrahim. Şu an aşırı derecede büyüğüm. Oha, adam pro ya. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Oyun sevenler sayfama da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük bu kadar.